Konut kredisi kullandığınız zaman illa eşit taksitlerle ödeme yapmak zorunda değilsiniz. Bütçenize göre farklı ödeme planları oluşturabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de artan taksitli konut kredisidir. Artan taksitli konut kredisi, taksitlerin seneden seneye bir artış gösterdiği anlamına gelir. Bunun avantajları başlangıçtaki taksitleri aşağı çekmesi, böylece kredinin daha farklı gelir grupları tarafından da kullanılabilir hale gelmesini sağlamasıdır. Eğer ileride gelirinizin artacağını öngörüyorsanız veya şu anda ödemeleri yüksek olması sebebiyle krediyi kullanamayacak durumdaysanız, ödemeleri aşağı çekmek için artan ödemeli bir konut kredisi kullanabilirsiniz. Artan ödemeli konut kredisi ile ilgili dikkat etmeniz gereken şey maliyetin biraz yükselecek olmasıdır. Ana parayı biraz daha yavaş eriteceğiniz için faiz ve ana para ödemeleriniz vadenin ilerisine doğru kayacak, vadeyi biraz uzatacak, dolayısıyla maliyetinizi arttıracaktır.